Düşürdük. Efsane bir bomba gitti. Herkese yepyeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün sizlerle One Man Squad yolculuğumuzu hız kesmeden ağır silah modunda Toki'de devam ediyoruz. Şurada hemen bir elimde R P G gördüm. Kim aldı onu? Kankam. Bana lazım olan biliyorsun ki silahtı. Sen mermiyi alıp götürebilirsin bir yerlere. Enteresan işler oluyor burada. Ben diğer Toki'ye geçiyorum. Kalabalık, bayağı bir adam atladı buraya. İş görür, iş görür. Mini iş görür başlangıç için. Her yer adam ya. Nereye odaklanacağımı bilemiyorum şu an. Anlak. Tamam, ilk killimizi geride bıraktık. Gayet güzel. A K'yi alsak mı? Alacağız abi, yapacak bir şey yok. Mecbur alacağız A K'yi. Bir fake attık oraya da. Bakalım. Yiyecekler mi fake? Yavuz Fatih'i düşürdük. Güzel yediler fake'i. Dördüncü killimizi de geride bırakıyoruz. Gayet güzel ilerliyoruz şu an. Toki hala dolu. Ondan eminim. Yani normalde bitirmem ama ağır silah modu olduğu için zaten gelip arkadaşlarını kaldırabiliyor. Şurada bir beşinci killimiz yatıyor hemen. Efsane bir mini sprey ile beşinci killimizi de geride bırakıyoruz. Hocam video çıkacak gibi galiba. Tamam, ben inanıyorum. Kaskım ve yeleğim biraz sıkıntılı. Onun dışında yapabileceğim ne var? Bakıyorum hemen. Şöyle canımızı bir dolduralım önce şu enerji içeceği. Boostlarımızı kullanalım. Güzel başladık. Devamının gelmesi dileğiyle. Okul dolu. Bayılttığım arkadaşı bitirmeye gideceğim. Atmacı kardeşim, ne oldu sana öyle ya? Gel kankam. Gayet güzel. Yedinci killimizi de geride bırakıyoruz. Karşımızda son elli iki kişi. Güzel bir fight çıktı. Tepeye çıkmam lazım görmek için arkadaşları. Büyük bina, şöyle binaların arasından geçerek oynamam gerekiyor. Evet, orayı nakladık ama kaldıracak o arkadaşı onu. Tamam, bir, bir nak daha aldık. Gayet güzel. beş elli altı azlığından dolayı dört x'i şuna taksam. Herhangi olası bir helikopter saldırısına karşı korumam lazım çünkü kendime. Kardeşim ah, keşke naklasaydın da onu ben alsaydım kill'i. Oğlum adamlar niye böyle düşüyor enteresan bir şekilde? Garip bir şekilde düşüyorlar ya. Aradan görüyorum ama. Oy. Benim oraya artık rushlamam lazım. İki nak verdim. D P'si var. Rushlatmaz bana. Ee, rushlayamayacağız galiba şimdi oraya. Kaskımız, yeleğimiz zaten sıkıntılı durumda. Oo, Mosin'ini alır mıyım? Çektim Mosin'i. dört x'i Mosin'e taktım. Orayı bitirene kadar böyle oynayacağım. Kanka şunu tutar mısın be? Şunu bir tut. Güzel tuttun. Daha kaç kere düşeceksiniz acaba, sorması ayıp. Şurada biri var. Seni gördüm. Göstersene be bir daha kendini. Yedi, o da yedi.
Daha kaç kere yiyip yiyip ölmeyeceksiniz acaba? Ben burada hasar kasacağım herhalde anladığım kadarıyla. Sen bir daha baksana bana oradan. Bir piklesene bana. Sen mi pikliyorsun? Tamam, senin kelleni alayım. Sen de pikle kardeşim hadi. Oy, çok güzel tuttun. Ve artık rushlama vakti kardeşim. Tek sıkıntım R P G'ye düşmek ya. Onun dışında bir sıkıntım yok. <laughs> Efsane bir bomba gitti. Çok güzel bombaydı. Arkadaşın kartını alacaksınız. Tepede bu arkadaş değil mi? Geliyorum kardeşim üstünüze doğru. Bekleyin. Vefakar ve cefakar arkadaş. Arkadaşını ölüme terk etmedi. Gayet güzel. Tamam, bu düşen arkadaş benim infomu verdi bu arkadaşa. Oynayacaklar bana doğru. Bak şimdi buraya sis atacağım. Tamam mı? Diğer taraftan çıkacağım. İnşallah yer taktiğimi. A F K mı kaldı lan? Gayet güzel. Çok tatlı bir üç kill'di. on bir kill ile yolumuza devam ediyoruz. Ben hemen Rozhok'taki silaha doğru ilerlemek istiyorum. Killim on bir, karşımda yirmi bir kişi. Bir adet işaret fişeği. Sen şaka yapıyorsun. Ver kardeşim işaret fişeğini. Ver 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 ver. Mosin'le mi de, Mosin'le devam etmeyeceğim ya bu arada. Rozhok'taki silaha doğru gi-, gideceğim hemen. Buggy var zaten orada ileride. Rozhok'taki silahın oraya da gelirler. Fişeği attığımı gören gelecek zaten. Kaskı yeleği biz bir üçleyelim. Bakarsınız bir A W M buluruz. Zaten fişek de atacağız. İnşallah pusmamışlardır oraya. Kimse yoktur değil mi? Tamam. Ee, sekiz x'imiz. Avuk alsam mı? Neyse ben bir fişeği atayım da dur. Kaskı yeleği üçledik. O güzel oldu. Avuk alsam mı bilemedim. A K daha iyidir ama ya. A K ile başladık. A K ile devam edelim. Güzel başladık A K ile. Bir de bize bir A W M çıkarsa buradan tadından yenmez. Çatıya düşmüyorsun değil mi? Aa, çok güzel. Aynen kardeşim. Bak fişeği attık ya, herkes buraya oynayacak şimdi. Neyse güzel senaryo. En azından kill bize geliyor. Biz kill'e gitmiyoruz. Gayet güzel. Firavun'u baydık. Firavun'un killini çalmayın sakın. Canım sıkılır. Şöyle bir adet. Ben oynayacağım size, dur. Seni de baydım ya. Canın az ya. Az az canın az. Sanırım kalan adamlar bana doğru geldi. Kardeşim fişeğimi benden önce çalmayın da ne olursunuz. Göremiyorum ki, yatmış ya. Gördüm. Çok yedin kanka. Ölmen lazım artık. A K sıkıyorum artık. Öl Emre'cim. Katil Emre'cim artık ölür müsün? Aa, fişeğimi almışlar. Emre senin takımından kaç kişi hayatta kardeşim acaba, sorması ayıp. Duyuyorum sesini. Çok güzel bir kill. Hemen bir medkit döneceğim. on dört kill karşımda, son yedi kişi, gayet güzel bir oyun oluyor. Hocam şunlardan ne çekebiliriz? Bomba kıyafeti çekebiliriz. Hocam spreylerde biraz zorlanıyorum. A K'yi bırakıp M dörde geçiyorum. Kompansatörümü takayım. Al kardeşim şu yüz mermiyi.
Oğlum susturucuyla çok kötü sprey attım ya. Komp taktım. Kompansatör farkı işte kardeşim. on beş kill karşımda son altı kişiyle gayet güzel bir oyun. Sonu bekliyor beni sanırım. Hocam bir A V M A V M çıkmaz mı artık? Oyun K N T'ye döndü gibi sanki ha. Bak içim temiz. Kalbim temiz. Kardeşim siz bunu benim fişeğimden aldıysanız sıkıntı bak. Canımız sıkılır. sekiz x'imiz dört x'e at kardeşim. Susturucuyu at. Gayet güzel bir oyun oluyor. Umarım hoşunuza gidiyordur sevgili YouTube. Lütfen videoyu beğendiyseniz bir like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. Şimdi ne yapabiliriz? Severni'yi almışlar. Alana gidebiliriz. Bu arkadaşların helikopteri patlamıştı sanırım değil mi? Nerede vurdum ben bu arkadaşı? Kamuflajı vardı. Şurada vurdum. Tamam. Alana doğru gideceğim. Şu arkadaşın da bir lootuna bakma isteği geldi içimden. Niyeyse. Evet patlamış. Yolda bir tane daha U A Z vardı sanırım. Evet. Şimdi alana doğru ilerliyorum. Umarım kalan sekiz kişinin hepsini vurabilirim. Burada helikopter oluyordu genelde. Evet. Çok güzel. Helikopterle devam etmem adamları görme açısından daha iyi olur benim için. Ee, evet sol tarafta A V M var. Çok güzel. Bende de var. Sorun değil. Kapışırız. Keşke bana doğru gelebilseniz. Çatıda mı adam? Adam çatıda, evet. Gördüm. Siyah atıyorum oraya. Kardeşim kullanalım ya. Oyun sonu gelmiş. Çatıdaki vurmaz beni değil mi? Hayır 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 hayır. Hayır. Bir ateş etmeme fırsat verin. Seni gördüm ben A V M ile. E öl artık. Tek miydi acaba bu? İki kişi mi aldım ben? Bir kişi aldım ya. Şöyle yine de bir bakacağım, belki bir yere saklanmıştır. Tamam, gayet güzel. on altıncı kilimizi de geride bıraktık. Karşımızda altı kişi. Hemen alana doğru ilerlemek istiyorum ben. Adrenalin şırıngımızı basalım. on altı kill. Karşımızda da altı kişi hocam. Gayet güzel bir oyun oluyor. Nerede olabilir acaba bu adamlar? Tamam, orayı öldürdük. Burada bir helikopter var. Hocam burada fight çıkmış belli. Şöyle bir duracağım, bana belki ateş ederler diye gördüm. Gördüm. Bir tane daha siyah atacağım oraya. Siyahları kullanalım bitmeden. Gördüm adamları, gördüm. Çukurdalardı. Gider mi oraya? Bayılttım hocam siyahıyla. Gayet güzel. Tut. Tut. Win geldi. İnanamıyorum. on dokuz kill'le win geldi. Aa, hocam bir A V M mermisi sıksaydım bari. A V M mermisi sıkamadan. Ama adamlar çok yakın duruyorlardı ya, güzel oldu siyahı kullanmam. Evet sevgili YouTube, bu oyunumuz da böyleydi. Toplam on dokuz leş iki bin sekiz yüz bir hasarla gayet gayet güzel bir oyun oldu. Benim için umarım izlerken keyif alırsınız. Lütfen videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olduktan sonra bildirimleri tümü olarak ayarlamayı unutmayın. Yorumlar kısmında fikirlerinizi de belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.